Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu Serdar. Bugün sizinle Funny Craft'ın 4. bölümüne karşınızdayım. Galiba 4'tü. Bugün şeker dünyasına gidecektik. Yanımda Hüsnü var. Hüsnü ile beraber şeker dünyasına gitmeye hazırız. Şekerden bir zırhımız var zaten. Şeker gibi pembe bir zırhımız var. Şimdi şeker dünyasına gideceğiz. Gideceğimiz dünyalar şunlar. Hepsine teker teker gideceğiz. Merak etmeyin. Odalar da bunlar oda olarak gösteriyor. Bunların adı daha belli değil. Neyse arkadaşlar, bu video şöyle bir 4000 like gelirse çok sevinirim. Geçenki video 4000 like zor zoruna gelmişti. Bu video şöyle rahatça 4000 like gelsin. İsteyeniniz çok biliyorum. Ama like atmıyorsunuz. Beni kalbimi <laughs> kırıyorsunuz. Öyle diyeyim Aziz gibi. Yani inşallah like'ınızı eksik etmezsiniz. Şimdi bu madalyayı takabiliyorum. Tam bir böyle gazi gibi olabiliyoruz. Şöyle gazi gibi gezebilirim ama bu kırılınca gazi gibi gezeyim ben. Çok güçlü olduğunu söylemişler. Çok teşekkür ederim söyleyenlere de bu arada. Of, çok şekil oluyor böyle ya. Neyse tamam. Şimdilik bunlarla gezeyim. Itemlarımı almıştım zaten. Şunu şuraya bırakacağım. Tamam. Bunlarla gidiyoruz. Sağ tıklıyorum ve atıyor bizi bakalım attığı yere. Şekerden dünya dediğime göre. Aha, maden attı. Vay anasını, şansa bak. Var ya, bu acayip şanslı bir şey biliyorsunuz değil mi? Maden de güzel ha. Aslında biraz sıkıntılı olabilir ha bize. Ne konuda sıkıntı olur? Burayı kaybederim falan. Şimdi su altına atmış bizi. Map'ten baktığımıza göre su altındayız. İyi, iyi, güzel. Şimdi birazcık kazı yapabilirim. Bunlar neymiş ya? Neymiş neymiş? Likoris. Likorisin anlamı şey değil mi? Neydi o? Yaban mersin yok. Ne? O kadar önemli bir şey değil galiba o ya. <laughs> Neyse şimdi chest yapalım bir tane kendimize. Çünkü chest'imiz yok. Neyse ki odun almışım yanıma. Şunları şuraya çatır çutur geçiriyorum. Önemli olmayan şeyleri atacağım. Sonra kendime tekrar geçiririm onları. Galiba ben fazladan bir sürü ambarüsüm almışım yanlışlıkla. <laughs> Incubator'ı da almışım. Neden aldım bilmiyorum. Neyse. Geçen bölümden sonra biraz geçmiş olmalı ki bunları soruyorum kendime. Zannetmeyin bunlar kalabiliyor. Tamam şimdilik. Oo, bayağı almışım ben kendime yanıma odunumu. Sıkıntı olmaz da buradaki odunlar marshmallow'dan falan oluyor yani. O yüzden hani birazcık garip gelebilecek ilk başta. Şunları şöyle koyuyorum. Bunlar önemsiz benim için şu anlık. Şu Holy Sword zaten mükemmel bir şey. 6 mı? Bu da 6 olmuş. Bu 7 idi geçen. Allah Allah. Neyse tamam. Şimdi cennetten geldik. Şeker dünyasına. Burada Certus Mertus var yine. Ana, o ne ya? Sen nesin ya? Ne ki bu? Beni yakar mı? Dur bakayım içine. Hayır. Aa, su gibi bir şey. Ama su değil. Bu neymiş? Honey ore.
Tamam, ben bu licorice'leri topluyorum. Bunlar lazım olacak büyük ihtimalle bana. Şimdi ilk göreve bakacağım zaten biraz sonra, merak etmeyin. Ama şunları şöyle bir toplayayım. Güzel gözükenleri gözüme. Gel lan. Bu neymiş? Bal mı? Ana bal. Vay be, bal bile var. E tabi şeker dünyası abi, bal niye olmasın ya. Ben balı sevmezdim de eskiden. Küçükken yani. Özellikle böyle hasta olduğumda falan sadece verirlerdi bana. O yüzden sevmezdim. Yani hastalığın bir belirtisi olarak anlardım. Şimdi <laughs> yani az da olsa yine yiyorum. Hani her kahvaltıda olmasa da. <coughs> Bu arada kahvaltı demişken ben kahvaltı yapmıyorum ya kaç. Hüsnü! Hüsnü öldü. Bitti abi. Hüsnü gitti ya. Gözümün önünde eridi adam ya. Hay Allah Hüsnü. Bizi böyle bırakacak mıydın sen Hüsnü? Bu arada şuraya bir checkpoint atayım. Hay Hüsnü gitti la bu arada. Ben hiçbir tepki veremedim. Allah Allah. Heh tamam, onu kaydettik oraya. Bu neymiş? Yellow Shitor. Bunlar böyle cobblestone olması normal mi? Ha, cobblestone. Lan ne zamandır cobblestone görmüyorduk ya seride. Yemin ediyorum cobblestone görmemiştik bayağıdır. Hüsnü? Hüsnü geri döndü. Ready in 30 saniye mi? Allah Allah. Adam gidip gidip geliyor ya. <laughs> Hüsnü, ben Hüsnü'yü sevdim ya. Hüsnü iyiymiş. Cidden Hüsnü'yü sevdim. Buradan şöyle bir gidelim. Şu tarafa doğru bakalım. Hop, bunu alırım. Allah korktum, telefon. Bir git telefon. Şu telefonun bir sesini kısayım. Böyle beni korkutursa bu. Yine boss fight girerim ben. Hiç belli olmaz benim halim. Yani büyük ihtimalle gireceğim, bu öyle bir seri çünkü. Bu ne be? Jelior. Allah Allah. Jelior, Melior. Bu ne? Lapis lazuli. Lapis lazuli o kadar saçma bir item ki aslında. Ay, item ki aslında yani. Item değil, item. <laughs> İşte saçma bir maden ya benim için. Yine de al diyeyim, ne olur ne olmaz. Hani lazım olur, görevde falan bulamayız. Kaç gün ararız. Şuralarda bir gireceğim. Hani bir toplayayım şöyle etrafı da. Öyle bir tekrardan işe bakacağım arkadaşlar. Yani rahat edemiyorum cidden. Çünkü bundan sonra başka şeyler atacak beni. Onlara kafa yoracağım şimdi. Maden kazmayı unutacağım. Ve benim en gıcık kaptığım şey bu. Hazır maden bulmuşken de girerim ben. Acımam yani. Veya sonra zaten dışarı çıkarız. Hayda. Sen burada mısın? Burada da mı varsın ya? Pembe creeper. Aa, pembe creeper. Tek attım lan. Oha. Creeper'a tek atıyorum. Vallahi helal olsun. O çupakabralardan kurtuldum diye çok sevmiştim de. Yine geldiler ya. Üf. Bunlar iyi oluyor.
Hop. Merhaba merhaba. Bizim buradaki başkanlar böyle diyor. Merhabayın merhabayın. Bu ne lan? Ana. Ana tipe bak. Aha, içinden bir şey düştü. Vallahi kılıç düştü içinden. <laughs> Adam kılıcını veriyor ya. Vallahi bunlar iyi, hemen veriyormuş. Yani kılıcını. Bir şey diyeceğim bu arada. Bu madeni ben bitiremem he. Oha, bir şey uçuyor mu orada? Zoom'u da açamadım. Neden bilemiyorum. Zoom. <laughs> Flash izleyenler kendini göstermiştir şimdi zaten. O var ya, o flash var ya, beri bitti abi, beri bitti ya. Size diyeyim yani. O zoom'u yenemez. Bir şey yani. Arrow falan gelmeden o iş olmaz. Söyleyeyim ben size. Neyse şimdi spoiler yemesinler arkadaşlar. İzlemeyenler falan varsa. Hayır, izleyip de yeni başlayanlar varsa. Spoiler yemesinler de. Oha oha. Dünyanın her yerine. Yuh, o ne be? Dayı var ya, ben buraya girsem çıkamam ya. Şuraya bir checkpoint atmak istiyorum lütfen. İzniniz varsa. Sağ. Çok güzel. Ben buraya var ya, bir gelirim bir çıkmam var ya. Üf. Şunu almak isterdim de. Ana yanıyorum. Ya yanıyorum, yardım edin. Yanıyorum lan. Şurada bir su var. Hui. Tamam. O ne lan? O sesi bir daha duymayayım. Bir daha duymayayım dedim. İnsan olun. Chupacabra. Aa kardeş, sana bir şey diyeyim mi? Umurumda değilsin be. Hani buraya gelemeyeceksin ya. Gelirsen de hiç komik olmaz ama gelemeyeceğin için umurumda değilsin be kardeşim. Ne bileyim, bir kere daha attırayım hatta suyunu da şöyle. Bir daha bir zorlaş hani. Bir gele. Neyse ben seni üstüne baş başa bırakayım da. Geliyor ya. Ya sen gelemezsin abi, gelemezsin. Bana pençe de atma. Oğlum öldürürüm. Holy Sword var elinde lan. Kutsanmış bir kılıç oğlum bu. Ha, acımaz yani hepinize. Alayınıza. Ya çıkacağım çıkamıyorum ya. Deli oldum abi. Kendime deli oldum yani. Allah Allah, jeliler meliler. Aman Allah'ım neler oluyor. Ben var ya bu madene bir girsem video dışında 3 gün diyorum size, 3 gün. Allah belamı vermeye. Yanlışlıkla shift'le kastım. Ha gel. Oy cobblestone. Cobblestone da cobblestone'dur yani. Onun da değerini bilin. <gasps> Aman tanrım dedim. O ne? Hoppala. Jeli önemli mi bilmiyorum da. Allah gitti. Sen ve sen. Heh. Jeli ne kadar önemli bilmem de. Aa yandı gitti, kere oldu. Kül oldu. Tamam, konuşamadım. Hani önemli diye duydum. O yüzden bol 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 hani kazdım zaten. Şimdi. Seni de alırım giderken ağlama diye. Sonra şuraya bir teleport olurum. Teleport olma yok mu? Abi. Teleport olayı yoksa çok kötüymüş ya. Bu minimap.
Neyse ki ne tarafta olduğunu görebiliyorum. Şuradan geldiğimi hatırlar gibiyim. Şu şeker dünyasını size göstermek istiyorum. Her yer pes pembe ya. Çok tatlı bir görünüşü var da oraya şuraya ulaşırsam görev kitabına bakıp feyiz alacağım biraz. Orada bir çupakabra var sanki. Şunun bir aklını almak istiyorum. İzin verirseniz eğer. Uzaktaymış neyse. Hüsnü sen kal benimle. Heh. Yemek var mı bende? Olma mı? Olma mı? Tamamdır. Şimdi o mükemmel görev kitabına bakabiliriz artık. Click to start. Show quest. İşte açtım. Ne diyor ilk? Sugar Factory yap. Nasılmış bakalım Sugar Factory? Sugar Factory. Ay Sugar. Ha, Licorice Licorice var. Candy Cane Wall var. Candy Cane Wall için Candy Cane ağacından bulmam lazım ki bu da bende şu an bulunmamakta. O yüzden şu anlık bu yapamayacağım onu ama yapabildiğim kadarını yaparım. Licorice'i mesela eritebiliriz. Bir yanıma almamışım. Cobblestone'dan mı yapsam? Holystone'dan mı yapsam? Holystone'dan yaparsam bir dakika bakacağım. Çünkü Ambrosia var. Holystone'la iyi gider o. Kaykıl bakayım Hüsnü'cüm. Hı. Ne kaybediyordu? Licorice. O oluyor oluyor. Çok güzel. Tamam. O oluyor. Bu arada biz de şu itemlarımızı tekrar yerine koyalım. Sen de şöyle gel. Aynen. Derimiz var birazcık. Şunları koy. O honey'leri koy. Aa, cookie. Cookie severim. Ama oyunda neredeyse bir kere falan yapmışımdır. O da görev için. Advanced'da da varmış bunun. Neyse şimdi biz bunu yapalım da daha. Marshmallow Stick için Normal Stick'i yaparsam Marshmallow Stick geliyor mu? Çok güzel. Ama Sugar Factory yapmadan bunu yapmam imkansız. O yüzden yukarı çıkıp Marshmallow Stick bulmam lazım. Ama önce bir geceyse bir uyuyayım ben. Hem yerimi de buraya kaydedeyim. Hem yukarıyı da görmüş oluruz. Yukarıya da güzel bir çıkış yaparım. Ben burada şey yapmam, kalmam da. İlk gün şöyle bir. Heh. Uyanıyormuş. Uyuruz. Draconic Evolution diye bana bir achievement vermiş. Bana böyle geliyor. Sizi şöyle bir koyayım. Şurada bir de game. Neden yaptım bunu? Her dünyada Game Rule Keep Inventory çekmeniz gerekir. Yoksa olmaz. Hani çalışmaz. Bu arada suya çıkıyor biliyor musunuz? Hay Allah. Şimdi ne yapacağım?
Ne oluyor lan? Allah Allah. Hayırdır evladım? Kim patlattı burayı? Ha? Bunun sorumlusu kim? Süper abi sen görmüşsündür. Abi nereye çıkarttı beni? Allah'ım neler oluyor yahu? Hüsnü sen gördün mü ne olduğunu? Şu hanileri al. Allah gitti bütün baltanın kazmanın dayanıklılığı ya. Kahretsin adamım. Yanımda hiç şey yok bile ya. Gravit pickaxe. Ya gravit yok yanımda hiç yani. Üf, şimdi bak sıkıntıya bak sen. Neyse tamam, zanitim var bir sürü yanında. Onunla geçinir gideriz şimdilik, sıkıntı yok. Şöyle yukarı doğru bir yol yapacağım. İnşallah canavar yoktur diye düşünüyorum. Şuradan direkt yukarı doğru bir çıkayım ben o zaman. Hüsnü sen kal bir. Gelme sakın yanıma, ittiririm seni, aşağı düşer ölürsün. Ölümsüz galiba Hüsnü ama. Hüsnü. Benden hızlı çıktın dayı. Hüsnü benden hızlı çıktı beyler. Ve bayanlar pardon. Çok özür dilerim. <laughs> Ne bileyim beyler lafı hani biz ortamda falan kullanıyoruz ya. Ya ağzıma takılmış şeylerdir yani. Şey yapmayın siz bayanlar. Pardon yani. Şimdi yukarı doğru çıkalım şöyle. Tak tak. Tak tamamdır. Bu şekil yukarı doğru çıkalım. Hüsnü sakin ol. Adamım. Vallahi bir tane bir şey geldi bak elime. Ne o? Un. Un bloğu. Hah. Un bloğu geldi az önce elime. Yine un bloğu kırıyorum. Puding kırdım az önce. Lan ne oluyor? Selam. Aa kar mı? Yok kar değil, puding o. Merhaba. Bu ne? Ice cream mı? Oha. Bu ne, tavşan mı bu? Gummy. Şey bu, jelibon tavşanı. Ana, olaya bak sen ya. Neyse dur bakalım şu neymiş? Ay marshmallow log. Bunu da kırdım emme. Sıkıntı olmaz. Bu kar gibi gözüken şeylerin hepsi normal bir blok. Grass gibi düşünün. Ama grass değil. <laughs> Öyle bir şey işte. Şunu da şöyle kırayım. Tekrar aşağı nasıl ineceğim hakkında fikrim yok. Olmadı bütün itemleri yukarı çıkartırım. Büyük ihtimalle öyle yapacağım zaten. Çünkü bulduğum alan güzel. Bayağı hoşuma gitti. Bu neymiş abi? Ben onu çok merak ettim aslında. Neyse sen.
Girmeye korktum şu an. Ölmek istemiyorum. Ya orada zaten serinin başında dedim. Böyle merak ettiğiniz şey varsa girmeyeceksiniz. Merak ettiğinizde kalın. Ölmeyeceksiniz. Ölmemeye çalışın. Ya ölün isterseniz benim hiç fark etmez de. Oha. Oyun yüklenmemiş burası. Neyse benim için sıkıntı değil zaten. Burası bir mağara girişi gibi gözüküyor. Benim mağaraya bağlanıyorsa mutlu olurdum ama bunun sonu dipsiz bir kuyu gibi gözüküyor. Şurası özellikle bozuk. Bu ne lan? Çiş gibi. Allah'ım ya neler oluyor? Nasıl bir dünya? Aa su. Su gördüm. Şunun kenarı su. Gerisi farklı bir şey. Bak bak bak. Orada bir şey de yüzüyor. Abolaya bak sen. Neyse bir aşağı inelim. Birazcık topladık. Yeter herhalde. Nereden ineceğimi unuttum ama ben. Nereden çıktığımı unuttum daha doğrusu. Şuradan bir yerden çıktık ama. İnme yolunu hiç düşünmedim ben ya. Hayda. Şu tarafa doğru gideyim bakayım. Şimdi yakınlarından çıktığıma eminim. Acıktım. Yemek olduğunu söyle bana. Oh tamam. Şu tavşanlar da neye benzediği belli değil ya. Dem dem dem. Şuradan buradan. İlk gördüğüm şey ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum ki bir türlü bir şey bulamadım. Köpekler ne yapıyorsunuz? Köpekler çok kötü şeyler yapıyor galiba şu an. Sesi geldi mi bilmiyorum da. Yok vallahi bulamadım. Allah Allah. Neyse. Buradan direkt kazam aşağı doğru. Direkt kazacı ya. Ölürsem de ölürüm ya. O neymiş? Çikolata bloğu mu? Çikolata bloğu bunları al ya. Güzele benziyor çünkü bu. Heh tamam. Çikolata bloğu cidden güzele benziyor. Aha. Bunları da alırım. Görmüşken. Ama bu şey gidiyor ya. Gravity'm. Ben bu Gravity bir daha kullanmayayım. Zenitleri kullanayım. Gravity Diamond değerinde çünkü. Sıkıntı çıkmasın yani. Allah. Ha tamam iyiyim. Merhaba dostum. Senin ağzına ederim. Sen, oha üzerime zıplıyor. Şerefsiz misin sen? Biraz öylesin galiba ama o kadar zıplamanın amacı ne? Oha oha iyi vuruyorsun ha. Uçan bir şey de çıkartıyorsun içinden. Şekil bir şey. Nereden geldiğimi hatırladım. Ay yine yakıyorum kendimi az kalsın.
Şuradan geldim mi? Şuradan şöyle çıktım. Galibe yok. Çok yanlış gelmişiz biz buraya. Benim bir kere yaşadığım yer zaten şurası. Şuraya gideyim. Sugar Factory yapayım. Artık da bir şey yarayak ya. Aynen. Oh be. Oha, 40 tane likoris çıkarmışız yanlışlıkla. <laughs> 40 tane likoris ne lan? Bütün hepsini koymuşum. Zaten o kadar likorisim vardı. Kahretsin. İnşallah daha fazla likorisle ilgili bir şey istemez. Tamamdır. Şimdi şunları çevirelim. Senden bir Allah. Bir 4. Aynen. Şu şekilde yapalım. Bir de duvar yapalım. Çat çat çat. Böyle değil misin sen? Böyle misin? Ha pardon, özür dilerim. Şöyleydin sen. Bir dakika, unuttum ben nasıl olduğunu. Candy cane block. Candy cane'i nereden bulacağım? Hayda. Evet arkadaşlar, ani bir kararla buraya taşınmaya karar verdim. Birazcık aşağıda item bıraktık ama sıkıntı olmaz şu anlık. Onlar orada kalabilir. İstediğim zaman gider alırız. Sıkıntı olmaz dediğim gibi. Şimdilik burada takılacağız. Yani bir ev yapmayı düşünmüyorum şu anlık. Buraya hemen chest'imi koyarım. Başlarım kurulmaya abi. Creeper patlamazsa sıkıntı olmaz zaten. Aynen, şunları şöyle koydum mu? Tamam abi, şu anlık hiç fena değilim. Böyle gerekli olan şeyleri yanıma alırım. Ne gibi mesela, senin gibi. Sonra bakayım ya, bir tane şöyle odun olsa çok güzel olur. Sugar cane olayı. Pardon, Sugar cane miydi? Candy cane, aynen. Olayını merak ettim. Onun için geldim. Tamamdır. Ve sürekli olarak burada, yani bu dünyada kalacağım. Bir de aşağı inmem zaten. O ne ya? Yün aldım ben yanıma. Kahretsin, yün almayı unutmuşum. Evet, itemleri gittim aldım. Tabii de yürüdüm oraya kadar. Ne game modu ya? Ne game modu? Lütfen, ben game mode açar mıyım hiç? Aa. Geri kalan itemleri de gittim aldım arkadaşlar. Game mode açıp. Çünkü yani şimdi gece gece oraya gidip tekrar blokları kırmak cidden zor geldi. Hem siz de sıkılacaktınız. Tabii kesecektim ama benim için zor geldi daha doğrusu. İnşallah anlayışlı karşılarsınız diye düşünüyorum. Ve unuttuğum güzel şeyler de vardı. Moa falan olsun. Onları tekrar yerine koyuyorum chest'ime. Zanit de varmış. Ne bu? Zanit değil, jeli. O zaman bugün birazcık geziye çıkacağım. Yanıma bir şeyler almam lazım. Sizin gibi şeyler. Kendi şey arayacağım. O kendi bilmem şeyden. Bakalım kaç olmuş? 27 dakika olmuş ve 27 dakikadır oynuyorum. Ve hala bir görev bile yapamadım. Maalesef o kendi olayını yapamadık. Çünkü biz madende attı ve madende kazı yaptık hani. Bu bölüm gibi düşünebilirsiniz.
Yapacak bir şey yoktu. Ben şimdi gidelim biraz arayacağım. Şu ne mesela? Hüsnü korkuttun. Korkuttun yani. Bunlar dark marshmallow'lar. Yani bizim normal odunun karası olarak düşünün. Ben 27 dakika diyorum ama size daha azdır büyük ihtimalle. Bu ne abi böyle? Allah Allah. Şöyle bir tekrardan kıyılara bakacağım. Sugarcane nerede olur? Kıyılarda olur abi. Kıyılarda dedim, gideyim ormanın içine girmeye başladım. Allah'ım. Şöyle gidelim. Şu kıyı boylarına bakacağım. Oha, balık mı o? Iş. Şurada da bir şey var. Ona büyük ihtimalle gidiyorum şu an ama. Kıyıya da bakıyoruz yani. Aynen yukarıda. Uy. Hani mi? Hani alırım bir dal. Arkadaşlar hani dediğimiz kömür büyük ihtimalle niyetine geçiliyor. Bu dünyada. Her zaman bulunabiliyor yani. Ben şeyde kraliçe bulmuştum ha. O, pardon, Jurassic Craft'taydı o. Bu arada Jurassic Craft'ta devam ediyor yani, sıkıntı yok. Bu seri gelirken Jurassic Craft aynı anda devam ediyor. Bu seride Jurassic Craft aynı anda biterse cidden üzülürüm. Çünkü kanalda başka seri kalmaz yapacak. Ve seri arama çabasına girerim. O da çok sıkıntılı bir dönem benim için. Hani sizin sevmeniz, benim sevmem özellikle. Sevmediğim seriyi bildiğiniz üzere oynamam zaten. Ve sıkılmadan oynamam lazım ki bunlar sıkıcı değil de bunların en zor şeyleri de şu verdiği görevlerdeki zor şeyler. Şaka yapıyor olmalısın. Cidden bulamıyorum. Eve geldim ve hiçbir şey bulamadan döndüm. Cidden bir şey yok. O kendi cane'lerin ben ne olduğunu araştıracağım. Bakın şuraya yazdım. Yakacak bir şeye benziyor. Hani yani burn time, yanma süresi var ama aynı anda da kendi cane bilmiyorum yani. Kendi cane step'ten tut ne bileyim. Sword bile varmış. Bunda yanma süresi falan. Yemek olarak da geçiyor. Allah'ım ne kadar değişik bir şey. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoları like atmayı, yorum atmayı ve beni Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.